Ankara yumurta yok mu yumurta?
Yok.
Yekdâhi TV izleyicileri, şu anda Köyceğiz pazarındayız. Bugünden kuruluyor. Yarın da akşama kadar devam ediyor. Güzel bir dostun aracındaki maydanozları çekiyoruz ve kendisini çekiyoruz. Bu arada üstadım da geldi, onu da göstereyim. Köyceğiz'in çok değerli, çok eskilerden bugüne kadar gelen, kalan ve gelen bağlama üstadımızdır. Hocam sen de hoş geldin. Kolumu ancak kaldırabiliyorum. <laughs> Omuzumda yırtık olduğu için. Bu da bizim çok değerli Nazım babamı görüyorsunuz. Nazım baba.
Evet. Bütün Türkiye'min vatandaşlarının bayramlarının en iyi güzel geçme dileğiyle. Hatasız kazasız sağlıklı bir gün, bir bayram diliyorum hepsine. Bizleri izlemelerini istiyorum. Aktörün yerini görüp gelmelerini istiyorum. Tanımalarını efendim, bizleri izleyip ne kadar güzelmiş, aa, buraya gidelim demelerini bekliyorum. Bıçak, bıçak.
Bıçağı ben görmedim.
Ha, burada burada.
Üstadım.
Var var. İki tane bıçak var ya. Bir
Kaçar tane yapıyorsun destesini bunların?
Vallahi.
Böyle iyi misin yani? Razı mısın benden?
Şöyle, şöyle koy.
İyi mi böyle işçilik?
Şöyle elin nasıl?
Yok, anladım da işçilik iyi mi? Temiz mi?
İyi, iyi. Tabii tabii tabii.
Bir de duş aldıralım onlara biraz sonra.
Güzel. Güzel.
Evet.
Gözlerin çektiğini kirpiklere sor. Kirpiklerin günahını seven kalbe sor. Ağaran saçların kara benziyor. Neler çektiğimi senelere sor.
Felek saadetimi elimden aldı. O eski günlerden şimdi ne kaldı? Yalvarsan ne fayda geçti. Çektiğim acılar hatıra kaldı. Çektiğim acılar hatıra kaldı. Aç böyle.
Soğanlarımızı böyle temizleyelim.
Evet.
Müşterilere hazırlayalım.
Hazır yapacağız ve müşterilerimiz gelip alacaklar.
Aynen. Tertemiz olacaklar.
Evet.
Şimdi dayıcım bunu böyle attık.
Aslında bu maydanozun saplarını atmamak lazım. Bunu kaynatıp içine limon koyuyorlarmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İçiyorlarmış falan filan.
Ben içine limon koymadım da.
Evet.
Ben maydanozu ufak ufak yıkıyorum, kıyıyorum, poşetliyorum, derin dondurucuya atıyorum.
Tamam. Sen öyle çok yapmak istersen kardeşinin yanına gel, abinin yanına, oradan istediğin kadar kurutacak mısın?
Hı hı.
Bilmem ne mi yapacaksın, götür.
Ondan sonra arda kalan bu kökler var ya şurada.
Evet.
Bak şimdi sen şurada bağ yapıyorsun.
Kesiyorum.
Şöyle vereyim bir. Heh. Şu kökleri örneğin. Onları da çok ince ince kıyıyorum buraya kadar. Şu tuttuğun yere kadar.
Hı.
Sen onun cacığını yaptın mı hiç?
Yok, cacağı koyuyoruz da
Aa, o kökleri.
yok yok, yapraklarını koyuyoruz.
Yapraktan atıyorsun tabii süs olsun diye. O kökleri yap.
Yani
Cacık yap o köklerden.
nane yapıyoruz. Benim pazarcılık olayında çok eski, çocukluğum reçberlikle başladı sevgili Şahin. İşte büyüyerek daha çeşitli işlerde uğraştım ama bu çiftçilikten vazgeçemedim. Oyunculuğu bırakıp bu toprağa döndüm. Yani Bir türlü zevk alamadım.
Oyunculuktan mı?
Şarkıcılık, oyunculuk. Ama çocukluğumda içimde olan bir öfkeydi bu. Oyunculuk benim, tiyatro, oyun ve şarkı.
Evet.
Sanatçılık sanki benim için bana yazılmış ana rahminde gibi düşün.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama yıllar sonra ben ilkokulda okurken numaram 89'du ilkokulda. Tokatlı Ali Sökmen diye bir öğretmenimiz geldi. Çit bir okulun içinde okudum. Çitten örülmüş, sıvanmış böyle toprakla.
Anlıyorum.
O okulda okuduk. Orada ben hep şarkı okurdum okulda. İşte müzik dersi olur. Nazım Dilsiz 89 numara bir şarkı söyleyecek işte bilmem ne. Tiyatro yapacak, şu yapacak, bu yapacak. Hep sinema, tiyatro endeksli şeyler falan. Şimdi böyle başladık çocukluğum. O zaman da reçberlik. Babam rahmetli, Allah rahmet eylesin. Sağ yani. Biz ortak, senin büyük bir çiftliğin var, ortak iş yapıyoruz. Biz orayı çoluk çocuk gidiyoruz. İşte babam gidiyor kafasına göre. Ortakçılık yapıyor.
Anlıyorum.
Ellerin bizim 100 dönüm arazimiz olduğu halde.
Okey.
Kölelik yapıyoruz yani.
Baba şu anda nerede?
Toprakta artık. O ebedi şeyinde yatıyor.
Ha, Hakka girdi.
Güzergah.
Evet.
Yani diyeceğim.
Allah rahmet.
O günden bugüne bu reçberlik bende, beynimde yerleşti.
İz yaptı.
Toprakta bir şeyler yetiştirmesini o çocukluk yıllarımdan beri çok seven biriyim.
Çok güzel.
Mesela şu baklayı yetiştiriyor, maydanozu, işte rokayı, pazıyı, soğanı mesela yani. Bunları yetiştirirken onun dikimini görmek, çıktığını görmek, efendim orada olgunlaştığını görmek bana büyük bir haz, büyük bir mutluluk veriyor. Sanki bir evlat gibi. Bir haz alıyorum oradan yani. Yani mutlu oluyorum. Ne bileyim yani. Bu bende yıllardır, yılların verdiği bir birikim diyeyim daha doğrusu. Bırakamıyorum ya. Bir takım el engeli imkanlarımı dışladım ben.